Evet, şimdi GPIO birimi ile beraber mikrodenetleyicimizle artık çalışmalar yapmaya başlayacağız. Şimdi ben yine her zamanki gibi elimdeki STM32F070 kartını kullanıyorum. Nucleo kartını, ama sizin elinizde farklı kartlar olabilir. Yani bu işte Nucleo kartları, Discovery kartları gibi veya farklı STM32 tabanlı kartlar olabilir. Hatta farklı bir işlemci ailesi de olabilir. Yani F0 yerine F100, F400 vesaire. Fark etmez aslında. Sadece yapacağımız çalışmalarda sizin kartınızda hangi pin nereye bağlı ona bakmanız lazım. LED'ler vesaireler. Benim kartı bir LED bir buton bağlı ve bu LED ve butona bir driver yazmaya çalışacağız. Çevre birimlerine bakarak ayrıntılarına. Tabii en önemli dokümanımız bu işleri yaparken kaynağımız reference manual dokümanı. Çünkü bu dokümanda mikrodenetleyicinin bütün çevre birimlerine ait bilgiler, işte register'lar, çalışma yapısı vesaire hepsi burada bulunuyor. Yani bu çalışmaları yaparken elinizin altında olacak olan ve en çok okuyacağınız, okumak zorunda kalacağınız doküman bu olacak. Tabii ki dokümanı baştan aşağı okumak da mümkün ama en başta daha önce tabii ki bu videolardan önce izlememiş olanlara Arm programlama serisi daha önce çektiğim en baştan Arm programlama serisini izlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü orada genel yapıyı ve register'lara erişirken nasıl kullanacağımızı, kodda nasıl erişmemizi sağlayan yapılar olduğunu bunları görmüştük. Onları tekrar etmeyeceğim. Burada direkt artık çevre birimini tanıyıp kodlamaya geçeceğiz. Tabii ki yine aslında yapacağımız çalışmanın %60-70'i sözel olarak anlatmak ve bazı şeyleri anlamaya çalışmak olacak. Bunları iyi anlayınca kodlama kısmı aslında belki 7-8 satırdan ibaret olacak. Çünkü hangi register'lara ne yazacağınızı bildikten sonra bunu kodda yazması çok uzun sürmüyor. O yüzden lütfen genelde bazı arkadaşlar bu sözel kısımlardan sıkılıyorlar. Ama işin temelini anlamadan da aslında iş yapmaya girmek bizim işlerde diyelim en sıkıntı yaratacak şeylerden bir tanesi. Çünkü bu işlerin doğası gereği bir biti bile, bir bit değerini bile yanlış yazdığınızda geri kalan işte yüzlerce satırı doğru yazmanızın pek anlamı kalmıyor. Çünkü sistem çalışmıyor. Dolayısıyla her şeyi iyi anlamak gerekiyor. Şimdi STM32 ile GPIO kısmına geçeceğiz doğrudan ama GPIO'ları kullanmak için tabii ki yine temelde bazı şeyleri ezber olarak çalıştığını kabul ederek devam edeceğiz. Onlara şimdi girmeyeceğiz. Bunlardan bir tanesi clock birimi. Clock birimi sistemin aslında daha önceki videolarda anlatmıştım birazcık. Daha doğrusu reset ve kontrol birimi olarak geçiyor bu. Reset ve clock kontrol birimi olarak geçiyor. Yani hem resetten hem saat işlemlerinden sorumlu birim. Bu birim tabii ki adı üzerinde reset, sistemin resetlenmesiyle ilgili sistemi kontrol ederken bir de saat ayarları, yani clock kaynağının üretilmesi. Bu clock kaynağı da işte harici bir kristal olabilir veya dahili osilatör olabilir. İşte harici kristalden gelen frekansın içeride PLL ile çarpılmasıyla elde edilen frekanslar ve bunların nasıl örneklemiştik? İşte bir kalbin kanı bütün vücuda pompalaması gibi değişik damarlarla. Burada aslında temelde merkezde üretilen bir frekansın farklı çevre birimlerine, kılcal damarlara kadar iletilmesi söz konusu. Burada bizim için önemli olan şey kullandığımız çevre birimine clock kaynağı nereden geliyor? Bir onun farkında olmak.
Burada AHB, APB gibi farklı isimler göreceksiniz. Farklı veri yolları var. Bizi ilgilendiren veri yolunun ne olduğunu bilmek önemli. Çünkü ona göre de her bir sistemi, yani her bir çevre birimine giden bir clock kaynağı var. Bu açıp kapatılabiliyor. Dolayısıyla bunu unutmayalım. Belki şöyle hata olabiliyor. İşte GPIO ayarlarını yapıyorsunuz. Her şey doğru görünüyor ama çalışmıyor. Neden? Çünkü en başta o GPIO biriminin clock'unu, saat kaynağını aktive etmeniz gerekiyor. Bu önemli bir ayrıntı. O yüzden bu RC birimine şimdi bu ayrıntıyı hatırlamak için baktık. Ama RC ayarlarını yine hazır ayarlarla kullanacağız. Yani HAL kütüphanesinden gelen hazır ayarlarla başlayacağız. Bunlara çok girmeyeceğiz. Doğrudan GPIO programlanmasına geçeceğiz. Dediğim gibi bu dokümanda GPIO birimi bizi ilgilendiriyor. Ben oradaki bilgileri yine bir sunum haline getirmiştim. GPIO biriminden aldığım şeyler bunlar, yani farklı bir şey değil. GPIO biriminde arkadaşlar hedefimiz aslında dijital olarak dışarıya 1, 0 veya işte içeriye 1 ve 0 değerini almak veya dışarıya vermek şeklinde temel işlemleri yapmamızı sağlayan bir birim. Burada tabii ki LED ve buton örneği en basit bir giriş ve çıkış örneği için kullandığımız araçlar. Siz onu herhangi bir birim olarak düşünebilirsiniz. Yani dışarıdaki bir röleyi sürmekle bir LED'i sürmek veya dışarıya dijital bir çıkış vermek arasında bir fark yok. Yazılım tarafı anlamında. Benzer şekilde işte içeriye giriş almak, bir buton okumak veya başka bir birimden gelen, bir sensörden gelen sinyali okumakla dijital sinyalden bahsediyoruz. Bir fark yok. Burada bu birimin şundan sorumlu olduğunu bilelim. Yani veya bir GPIO ayarlarken en başta şuna karar vermemiz lazım. Giriş mi çıkış mı olarak kullanacağız bu pini? Ve pinlerin farklı özellikleri olabiliyor. Yani bir pini giriş olarak kullanabilirsiniz. Çıkış olarak kullanabilirsiniz. Analog bir çevre birimine giriş olarak veya çıkış olarak kullanabilirsiniz. Ya da bir alternatif fonksiyon için kullanılabilir. Alternatif fonksiyondan kasıt da burada dijital giriş çıkış yerine bir ne bileyim haberleşme biriminin pini olarak kullanmak da alternatif fonksiyon olarak adlandırılıyor. Ve burada bakın output configuration diye anlatılan kısım işte output olarak ayarlamak. İşte output olarak ayarladığınızda sistem nasıl çalışıyor? Buradaki diyagram aslında her bir pin için tek tek geçerli. Yani her bir pinde bu gördüğünüz yapı var. Genelde STM32'deki GPIO adlandırması harflerle gidiyor. Yani GPIO A, B, C, D diye portlar var. Her bir portta da genelde 16 pin oluyor. Bazılarının 16'dan az olabilir tabii ki. Her bir pinde bu gördüğünüz yapı var bakın. Yani içeriye doğru giren bir işte Schmitt trigger devresi var. İşte pull up, pull down dirençleri var içeriden yazılımsal olarak aktive edilebilen. İşte bir push pull veya open drain çıkış ayarlaması yapılabiliyor. Bakın bu bahsettiğimiz kavramlar. Pull up, pull down direnci, push pull, işte open drain falan. Bunların hepsi aslında elektronikten gelen kavramlar. Yani yazılımla alakası olmayan, işin yazılım tarafıyla alakası olmayan. Yani bir push pull çıkış ne demektir? Bunu yazıp aratabilirsiniz. Bunları burada girmeyeceğiz. Veya open drain çıkış nedir? Elektronikteki anlamı. Bunları Wikipedia gibi kaynaklardan da bulabilirsiniz. Veya pull up, pull down dirençleri. Bunların hepsi bizim için Sağlanmış ekstra özellikler. Şimdi aslında çok temel bir çevre birimine bakıyoruz şu anda. Yani sadece giriş ve çıkış yapabilen bir çevre birimi ama oldukça komplike hale getirilmiş. Niye? Çünkü çok fazla ekstra özellik katılmış. Yani geçmişte veya şimdi PIC gibi böyle basit mikrodenetleyicilerle çalışan arkadaşlar bilirler. Orada pinleri ayarlamak için aslında 2-3 tane register yeterlidir. Yani bir işte yönünü ayarlarsınız. TRIS register'ları vardır. Bir de port lat gibi register'lar vardır. Latch register'ları. O kadar. Şimdi burada çok fazla register olmasının sebebi çok fazla ekstra özelliğin içine giydirilmiş olması. Dolayısıyla aslında hem bir anlamda iyi bir şey. Yani birçok esneklik sağlıyor bize bu özellikler. Ama bir yandan da işte öğrenmemiz gereken çok fazla ayrıntı ortaya çıkıyor. İşte input modda da benzer şekilde yine sistemimiz bu sefer input olarak çalışıyor. Yani içeriye bir giriş almak üzerine çalışıyor. Dolayısıyla bakın burada da yine pull up pull down dirençlerini ayarlayabiliyoruz. Öyle şansımız var. Yani bir buton bağladığınızda buna pull up pull down direncini içeriden aktive ettirebilirsiniz. Bunun için. Alternatif fonksiyon şu an bizi ilgilendirmiyor ama demin az önce bahsettim. Farklı bir çevre birimi için kullandığımız zaman da o alternatif fonksiyon ayarını yapmamız gerekiyor. Bakın o zaman da bunu unutursak bir sıkıntı çıkabilir. Yani bir seri haberleşme için UART için kullandığınızda eğer bu ayarı yapmazsanız haberleşemeyebilirsiniz. Şimdi geldik register'larımıza. Register'ların burada bir özeti var isim olarak. Yani her bir GPIO'nun işte her bir portun kendine özel bir model register. İşte OS speed, output type, pull up, pull down register'ı. Alternatif fonksiyon için iki tane register var. Bunlar ayar register'ları dedik bunlara. Ayar register dememizin sebebi yani başlangıçta bir kerelik işte bütün bu ayarları yaptığımız tek seferde kullandığımız register'lar bunlar. Bu ayarları bir kere yapıyoruz bir pin için. Genelde zaten donanımlar sabit olarak tasarlandığı için yani bir pine siz LED bağladıysanız devrede bu LED'i ilk önce LED olarak kullanıp sonra biraz sonra bir input olarak kullanmazsınız. Çünkü donanım sabittir. Dolayısıyla bu ayarlarda bir kere yapılır. Output ise output, input ise input o şekilde kullanılmaya devam eder. Peki ayarları yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki artık kontrol etmeye başlıyoruz pinleri. Eğer çıkış olarak ayarladıysak kontrolden kastımız dışarıya 1 ve 0 vermek. Giriş olarak ayarladıysak da dışarıdan 1 mi 0 mı bilgisini almak. Bunun için de 4 tane register var. Bunların da farklarına bakacağız tabii ki. Burada şu an genel olarak GPIO'yu tanıyoruz. Bakın benim buraya aldığım bütün bilgiler ekstra bir şey yok. Hepsi referans manuelden. Bu tablo da mesela örnek olarak datasheet'te var bu tablo. Şimdi burada tabii bir karışıklık var. Karışıklık değil ama biraz ekstra efor gerektiren bir durum var. İşte bir iş yaparken bilgiyi elde etmek için birkaç dokümana birden bakmamız gerekiyor. Şimdi burada referans manueli bakarken bir anda şu an datasheet'e zıpladık. Datasheet, çünkü bu tablo datasheet'te yer alıyor. Yani kullandığınız işlemcinin datasheet'inde yer alan bir tablo bu. Ne tablosu? Alternatif fonksiyonlar tablosu. Yani her bir portun pinlerinin alternatif olarak kullanılabileceği çevre birimlerini içeren tablo. Yani burada şunu demek isteniyor. Örneğin işte PA6 pinini Sıradan bir GPIO gibi kullanabiliriz tabii ki ama onun yanında işte SPI 1'in MISO'su, işte Timer 3'ün kanal 1'i, ne bileyim Timer 1'in breaking gibi böyle değişik pinler için veya işte Timer 16'nın kanal 1'i olarak kullanma şansınız var ayarladığınız takdirde. Her bir bakın AF1, AF2, AF3, AF4 diye bunlar alternatif fonksiyonları. Dolayısıyla her bir pin için hangi fonksiyon için kullanacaksanız o pine ait alternatif fonksiyon bitlerini o fonksiyona ayarlamanız gerekiyor. Ama dediğim gibi şu an bizim yapacağımız örnekte bu bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü biz doğrudan GPIO ayarları için kullanacağız. Şimdi en başta bahsettiğim RCC yani Reset Clock Control Register'ı da bizi, o birimin de bir register'ı bizi ilgilendiriyor. Hangi register'ı? Bizim kullandığımız birimin clock kaynağını aktive etmemizi sağlayan register'ı bizi ilgilendiriyor. Çünkü burasını şey gibi düşünebilirsiniz. Hani bir makinenin kontrol paneli vardır. Hani ilk başta gücünü verdiğiniz bir şalter vardır. Onun gibi düşünebilirsiniz. O şalterde veya evimizin sigortalarında da bir ana şalter vardır. Ana sigorta vardır. Bütün evin ana giriş bir tane. Bir de sonrasında bütün odaların veya farklı prizlerin hepsinin tek tek ayrı sigortası vardır. Benzer şekilde burada da her bir çevre biriminin ayrı, ayrı bir clock kaynağını açma kapama pini var. Bakın bizi ilgilendiren bu AHB bus'ına bağlı olduğu için, AHB adlı veri yoluna bağlı olduğu için bizim IO'larımız IO bakın F, D, C, A, B diye giden şeyler var. Tabi burada isimlendirmede yine işte dokümantasyon sıkıntıları olabiliyor. Ben ST'nin dokümantasyon konusunda henüz o kadar iyi değil ST firması. Burada yani GPIO pinlerin isimleri GPIO geçerken burada IOP diye geçmesi biraz kafa karıştırıcı olabilir. Buraya da GPIO A, F, enable falan yazılsa belki daha doğru olurmuş. Ama kafamızı karıştırmasın. Burada bakın bizi ilgilendiren kullanacağımız çevre birimi hangisi ise işte A, B, C, D, F portlarından onunla ilgili biti en başta aktive etmeniz gerekiyor ve bu aktivasyonu yaptıktan sonra ayar registerlarını kullanmanız gerekiyor. Yani bunları aktive etmediğinizde hani o birim hiç çalışmıyor gibi farz edebilirsiniz. Dolayısıyla bu da bizim için önemli bir ayrıntı. Bakın her bir bit için ayrı ayrı tanımlanmış. O biti sıfır yaptığınızda onun clock'u, o birimin clock'u disable durumda olacak. Yani aktif olmayacak. Bir yaptığınızda aktif hale gelecek. Şimdi dediğim gibi burada baktığımız her şey aslında farklı değil. Tamamen referans manuelden, hatta oradan da açıp bakalım. Bakın referans manuelde zaten olan şeyler bunlar. Burada tabii ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Şimdi bu işlerin temelinde zaten eğer driver'ı sıfırdan bir driver yazıyorsanız, sürücü yazıyorsanız bir çevre birimine, en temel şey arkadaşlar onu iyi anlamak. Emin olun iyi anladığınız zaman yazma kısmı çok kısa sürüyor zaten. Yani çünkü yazma kısmında artık hangi bite ne yazacağız, 1 mi yapacağız, 0 mı yapacağız gibi bir duruma geçiyoruz. Daha fazlası kalmıyor yapacak. Ama burada yanlış anladığımız her şey, en ufak bir bilgi kırıntısı bile bize sonra saatler hatta günler kaybettirebilir.
Bazen de şu olabiliyor tabii ki, dokümanlarda da hata olabiliyor. Bunun da farkında olmamız lazım. Onun için daha önceki seride bahsetmiştim ama errata denilen dokümanları da okumamızda fayda var. Çünkü orada da üreticiler bize bu dokümanda oluşabilecek veya donanımsal olarak hataları söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla onların da farkında olmak bize zaman kazandırabilir iş yaparken. Burada bakın bütün bu anlattığım, özet olarak geçtiğim bazı şeylerin ayrıntılı olarak anlatılmış hali var. Bunları incelemekte fayda var. Sonrasında klasiktir zaten. Her çevre biriminin sonunda bir register listesi başlar. İşte o register'ların her bir bitinin ne anlama geldiği. Şimdi dediğim gibi bu bölümde bunları tek tek bakacağız, üzerinden geçeceğiz, not alacağız diyelim. Sonrasında da artık o bildiğimiz bilgilerle çalışır hale getirmeye çalışacağız sistemimizi. Bakın model register'ın yaptığı iş temelde her bir pin için bakın iki tane bit var. Niye iki bit var? Çünkü 4 tane ihtimal var bir bit ayarlamamız için bir pini. Yani giriş olarak, çıkış olarak, alternatif fonksiyon için veya analog mod için ayarlamak için 4 tane alternatifimiz var. 4 alternatif için de 2 bit gerekiyor. Her bir bakın model 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Yani GPIO'nun hangi pin için, GPIO için kullanıyorsak bu register'ı şu anda. Bu arada register adlandırması da bakın X ile başlıyor. GPIO X model yazıyor. Yani her bir port için aynı register'dan var. Yani GPIO A model, B model, C model diye gittiği için dokümanı da şişirmemek adına böyle bir kısa adlandırma yapıyorlar. Çünkü hepsinde aynı isimler var. Yani biz GPIO A ile ilgileniyorsak GPIO A model register ile ilgiliyiz demek oluyor. Ve hangi pin ayarlayacaksak ki ben de tabii bundan önce pinlerin ne olduğuna bakmanız lazım. Neyle ilgileneceğinizi öğrenmek için. Bakın bu benim elimdeki kart. Sizde yani Nucleo kartınız varsa aynı kart zaten sizde de vardır. İşlemcisi farklı olabilir ama Nucleo kartları temelde aynı yapıya sahip. İşte üst tarafında bir ST-Link programlama kısmı, alt tarafında da işlemcinin olduğu kısım var ki Discovery kartları da aslında benzer yapıda. Sadece rengi ve şekil olarak farklı diyelim. Ve bu kartta arkadaşlar bendekinde bir bit, bir tane pin, yani iki pin bit var, daha doğrusu iki tane buton var. Biri reset için kullanılıyor. Bir buton da bizim için ayrılmış. User buton diye geçiyor. Yani kendi uygulamamızda kullanabileceğimiz. O da PC13'e bağlı. Yani GPIO C portunda 13 nolu pine bağlı. Bir tane de LED var yeşil. O da PA5 GPIO portunda 5. pine bağlı. Yani dolayısıyla bizim şimdi yapacağımız yazılım diyelim, ufak yazılım, yazılımcık GPIO 5'e bağlı yeşil LED'i sürecek. Bir de C portunda 13 nolu pine bağlı butonu okuyacak bir yazılım yapacağız bundan sonra. İşte bunu yapmak için önce neleri programlamamız gerektiğine bakıyoruz şu anda. Mesela şimdi eğer ben LED için konuşacak olursak moderde hangi bitler beni ilgilendiriyor? Tabii ki 5. bitler. Yani moder 5 beni ilgilendiriyor. Niye? Çünkü ben A portunun 5. pinini Output olarak ayarlamam lazım LED'i sürmek için. Demek ki ne yapmam lazım? Bu moder bitlerine 0, 1 değerlerini yazmam lazım. Yani 11 nolu bite 0, 10 nolu bite 1 yazmam lazım. Bunu bir yere not edeceğiz. Benzer şekilde C portunda da moder 13 bitleri beni ilgilendiriyor. Onu da giriş olarak ayarlamak istiyorum buton için. Dolayısıyla moder 13 bitlerimin de yani 27 ve 26 bitlerim benim 0 olmalı. Geri kalanlarına şu an karışmıyorum. Niye? Diğer pinler beni şu an ilgilendirmiyor. Ama sizin donanımınızda farklı farklı pinler varsa farklı fonksiyonlar için atanacak. Her biri için bu ayarları ayrı ayrı yapmanız lazım. Ve o register'a da ilgili değeri atamanız lazım. Bu register değerlerini atamak için de isterseniz bir seferde bir 32 bitlik sayıyı yükler gibi yüklersiniz ya da bit işlemleriyle istediğiniz biti 1 yap, 0 yap işlemleri yapabilirsiniz. İşte bakın burada yine konu nereye geliyor? Bit işlemleri dediğimizde C konusu. Bit işlemleriyle ilgili video çekmedim. Onu da ayrıyetten belki çekebilirim. Buraya karıştırmayacağım onu. Yani hep işte dememizin sebebi bu. Bu işleri yapabilmek için temelde bir C bilgisiyle başlamamız gerekiyor ki devam edebilelim. Ve burada size kullanabileceğiniz bir araç daha söyleyeceğim. O da Windows'taki aslında her zaman bildiğimiz hesap makinesi. Bu hesap makinesinin bende şu an Türkçesi görünüyor. Programlayıcı modu diye geçiyor. İşte aslında Programmer Mode. Tam iyi bir çeviri olmamış sanki programlayıcı ama. Programmer moda geçtiğinizde her bir sayının bakın sizin normal yani bizim günlük hayatta kullandığımız onluk tabanda yazdığınız bir sayının 16'lık tabanda, 8'lik tabanda ve binary 2'lik tabandaki karşılığını görebilirsiniz. Hatta şöyle güzel özellikleri de var. İşte bakın böyle bit görünümüne geçtiğiniz zaman sayının bitlerini tek tek elle set edebilirsiniz. Yani mesela hepsini 0 yapayım şimdi. Ben ne demiştim? Moder bitlerim mesela neydi? İşte 10 ile 11. bit. 11. bit 0 olacaktı. 10. biti 1 yapmam gerekiyordu. Buradan bakın 10. biti bulup 1 yapıp kaç sayısını yüklemem gerektiğini biliyorum ben şu anda. LED'i ayarlamak için mesela benim LED için çıkış olarak ayarlamam için moder mesela moder A register'ına yani daha doğrusu GPIO A moder register'ına ne değerine yüklemem lazım? İşte hexadesimal olarak söylersem 400, işte eğer ondalık tabanda da 1024 değerini yüklersem ben artık 5. pini çıkış olarak ayarlamış olacağım. Bakın bu ikili tabandaki işlemler için pratik bir araç sunuyor bize hesap makinemiz. Onu da kullanabilirsiniz. Mesela işte output type register geçtiğimiz zaman ne demek bu? Çıkış tipim push-pull mu olacak, open drain mi olacak? Dediğim gibi bu konu bir donanım konusu ama temelde şunu yapalım diyelim ki LED'i sürmek için push-pull çıkışa ihtiyacımız var. Dışarıya akım basabilen bir çıkış tipi. Open Drain de farklı amaçlarla kullanılabiliyor. Dışarıdan bir pull-up direncine ihtiyaç duyacaksınız tabii onu kullandığınız zaman. I2C gibi haberleşmiş pinler protokollerinde de kullanılan bir çıkış tipi mesela.
İşte speed'e geldiğimizde çıkış hızı. Bu hız tabii ki doğrudan aslında tabii hızla alakalı. Hani 3 seviyesi var her bir pinin. Low, medium, high speed. Tabii bunların ne olduğu bakın ne demiş? Datasheet'e bakabilirsiniz demiş. Burada aslında kavram tam olarak hız, doğrudan hızdan ziyade slew rate denen, elektronikte slew rate diye geçen sinyalin yükselme ve düşme hızlarıyla alakalı bir konu. Bu da yine dediğim gibi burada çok ayrıntısına girmeyeceğim ama kısaca şöyle tarif edelim. Hızlıca yükselen, hızlıca düşen sinyaller, evet, hızlı sürmek gereken sistemlerde ihtiyaç. Mesela MOSFET sürerken vesaire. Ama aynı zamanda bu hızlı yükselip düşen sinyallerde yüksek elektromanyetik yayılım yaptığı için de istenmeyen bir durumdur. Sizin yapmak istediğiniz işe göre, yani burada bir trade-off var İngilizcesiyle. Hani duruma göre bir seçim yapmanız gerekiyor. Yüksek hız, yüksek EMC sorunu mu yoksa düşük hız ama işte bu sefer de sürmeyle ilgili sorunlar mı? Yaptığınız uygulamaya göre size bir seçim sunulmuş. İster düşük hız ayarlayabilirsiniz, ister yüksek hıza veya orta hıza ve hızların da ne olduğunun spesifikasyonları da datasheet'te verilmiş. Şu an bizim LED'imiz sürerken hiçbir anlamı yok bizim için. Çok esprimiz yok, esprisi yok. Low speed veya medium speed herhangi birini ayarlayabiliriz. Evet, pull up pull down'da input'ta kullanacağımız bir şey normalde. Butonumuz var mesela. Butonunuz eğer boştaysa, başka bir şey bağlı ise biliyorsunuz butona basılmadığı durumlarda ne oluyor? Pin boşta kalıyor. Dolayısıyla biz normalde o yüzden onu ya pull up veya pull down'la yüksek veya düşük seviyeye bağlarız butonun durumuna göre. Yani bazı butonda siz bastığınızda 1 veriyordur içeri. Bazısında bağlamanıza göre toprağa çekiyor olabilir. Bu duruma göre bir pull up pull down direnci bağlamak gerekebilir. İşte üreticiler de bizi bu dertten kurtarmak için içeriye donanımsal olarak kendilerinin koyduğu ve yazılımsal olarak da kontrol edebilen pull up pull down dirençleri sağlıyor ki bizi de işte ekstra donanımdan kurtarıyor. Bir maliyetten kurtarıyor donanım yaparken. Dolayısıyla buradan da isterseniz o bite dair örneğin mesela işte 6. pinle giriş yaptınız. Bir de pull up direnci aktif olsun istiyorsanız ne yapmamız lazım şu bitleri? 1-0 yapmamız lazım. Yani 13 nolu bit 1, 12 nolu bit 0 şeklinde. Şimdi buraya kadar ayar register'larını gördük. Artık ne yapacağız? Kontrol etmeye geçeceğiz. Bakın demiş ki bize input data register var. Her bir portun input değerini okumak için 16 bitlik bir register bu. Bu register'ı okuduğunuzda bu 16 bitin değeri ne anlama geliyor? 16 bitlik bir sayıdan ziyade her bir biti bu sayının bir pinin durumunu gösteriyor bize bakın. Yani 8 nolu pinin değerini okumak istiyorsanız IDR 8 biti sizi ilgilendiriyor. Dolayısıyla IDR 8 bitinden 8 nolu pinin durumunu okuyabiliyorsunuz. Tabi siz bu register'ı okurken tek seferde 16 bitlik bir sayı okuyacaksınız. Peki sonra 16 bitlik sayının içinden 8. biti nasıl elde edeceksiniz? İşte yine bit işlemlerine geliyor konu.
Her zaman dönüp dolaşıp register'larla uğraşırken bit işlemlerine geliyoruz. Onunla ilgili herhalde bir video çekeceğiz. Öyle görünüyor. Output'ta da register'da adı üzerinde bu sefer 16 bitlik bir sayı yüklediğinizde bu register'a her biti o pinlerden birinin çıkış değerini tarif ediyor. Yani ODR 11 bitini 1 yaptığınızda yazdığınız register değerinde 11. pinden çıkışta 1 görüyorsunuz. Bakın bu arada bunların altında bir de R, W gibi harfler görüyoruz. Bunlar da şunu ifade ediyor. Bu bitler readable bitlermiş. Yani sadece okunabilir. Bu değerleri okuyabiliyoruz. Zaten adı üzerinde input. Ama output'ta bakın hem okuma hem yazma yapabiliyormuşuz. Yani yazdığımız değeri de sonra geri okuyup o bitin durumu nedir diye de öğrenme şansımız var demek ki. Şimdi iki tane output ve input register'ımız var ama bir de ekstradan set reset register'ları var. Şimdi bu set reset register'larının da ekstradan olmasının sebebi burada bakın bu dedi ki 16 bitlik değer var. Peki 16 bitlik değer olunca biz tümden 16 bit okumak için aslında yazma okuma işlemleri sırasında 3 işlem yapmamız gerekiyor. Önce bu biti okuyoruz. 16 bitlik değeri okuyoruz. Sonra o bitlerden istediklerimizi değiştiriyoruz değerini. Sonra o değiştirilmiş değeri tekrar register'a geri yazıyoruz. Yani oku, değiştir, yaz gibi 3 tane adım var. Peki biz tek bir seferde bu 3 adımı oluşturmadan yapma şansımız yok mu değişiklikleri? Var. İşte onun için de bize bu bit set reset register'ını vermiş üretici. Diyor ki sen BS10 bitine örneğin 1 yazdığında geri kalanlarına 0 yazman bir şey ifade etmiyor. Yani onları sıfırlamış olmuyorsun. Sadece 1 olana bakarım ben diyor. 1 olanı 1 yaparım. Set yaparım yani. Veya sen BR11 biti 1 olan bir değer yazarsan sadece BR11'i 1 yaptığın için o bit, yani 11. bit, 11. pin 0 olur. Yani reset için de bir pin var, bit var. Set için de bir bit var. Şöyle düşünelim, bir lamba var, iki tane düğme var. Bir düğmeye bastığımızda lambayı yakıyor, diğerine bastığımızda söndürüyor. Dolayısıyla tek adımda o oku, değeri değiştir, yaz yapmadan bitlerin değerini değiştirme şansımız var. Bir de lock register'ı var. Ona şu anda çok girmeyeceğim ama bu lock da belli portların yapılan ayarlarını dondurmak için, yani yanlışlıkla değiştirilmesini engellemek için sonrasında bir kitleme işlemi yapıyor. Alternatif fonksiyonlara da demin bahsettik. Her pin başka fonksiyonlar için kullanılabiliyor. Her pin için bakın AFSEL diye bitler var. 4 bit. İstediğiniz alternatif fonksiyona atayabiliyorsunuz o pini. Bu AF5'in ne anlama geldiği veya AF3'ün nerede yazıyordu? Demin baktığımız tabloda datasheet'teki alternatif fonksiyonlar tablosunda yer alıyor. Burada tabii iki tane register konulmuş. Niye? Çünkü her bir pin için 4 bit ayrıldığı için, tabii 16 tane de bitimiz olduğu için, 16 pinimi olduğu için bir portta her biri için yetmesi için toplamda 2 register harcanmış.
Bakın, bir tane de reset register var tekrardan. Aslında demin gördüğümüz o bit set reset register'ın benzeri, sadece reset için konulmuş bu da. Hani direkt BR4 bitini 1 yaptığınızda ne oluyor? 4 nolu pini sıfırlamış oluyorsunuz. O porttaki. Ve sonunda da her bir çevre biriminin sonunda da bu register'lar topluca bir tablo halinde verilir bakın. Bu şekilde üzerinden geçerek neleri gördük? GPIO'nun register'larını görmüş olduk. Şimdi bundan sonra artık ne yapmamız lazım? Bir GPIO sürücüsü yazacağız. Adımlarını burada çıkarttık özetine. Ne yapacağız? Önce clock kaynağını aktive edeceğiz kullanacağınız portun. Sonrasında yönünü ayarlayacağız. Yani input mu output mu onu seçeceğiz. Hızını ayarlayacağız. Pull up pull down direnci gerekiyorsa onu ayarlayacağız. Çıkış tipini ayarlayacağız. Böylece ayarları bitirmiş olacağız. Sonra artık LED'i yakıp söndürmek için çıkış olarak kullanacağımız zaman ne yapacağız? O pine bir değerini veya 0 değerini atayacak işlemleri yapmamız gerekecek. Giriş olarak kullanacağımız, yani buton için kullanacağımız pin için de giriş pininin değerini okumak kalıyor geriye. Bu işlemlerle aslında basit bir GPIO sürücüsünü yazmış olacağız. Böylelikle de aslında çok karmaşık da belki bir şey olmadığını göreceğiz. Sonrasında da belki işte HAL kütüphanesinde bunun nasıl yapıldığına bakabiliriz. Hangisinin daha kolay olduğuna, HAL'ı kullanmak mı, HAL'ı öğrenmeye çalışmakla yoksa kendimizin anlayıp bitlerle yazması arasında ne fark var onu da görmüş olacağız. Bundan sonra bu adımlara devam edeceğiz.